Merhabalar. Bugün e, bu videomuzda e, kadınları ilgilendiren çok önemli bir problemden bahsedeceğim. Regl ağrıları ya da menstruel ağrılar ya da premenstruel sendrom ya da adet sancıları. Şimdi premenstruel sendrom e, ya da regl ağrısı e, adetin başlamasına bir gün kala genellikle başlayan ve genellikle de başladıktan bir gün sonra biten çok şiddetli ya da çok hafif, e, yani hafiften şiddetliye kadar olabilecek bir ağrı. Özellikle göbek altı bölgede bir sancı şeklinde başlayan ve çoğu kadını aslında etkileyen bir durum. Buna e, geç luteal faz ağrısı da deniyor ya da işte e, premenstruel sendrom da deniyor, premenstruel disforik bozukluk da deniyor. E, Birçok ismi var. Şimdi burada ana patoloji moleküler düzeyde, yani moleküler tıp olarak klasik tıp ya da modern tıpta baktığımızda olay e, gonadal steroid, steroidler dediğimiz kadın hormonlarının e, bilindiği üzere işte yirmi sekiz günlük periyotlarda, ortalama yirmi sekiz otuz günlük periyotlarda e, her kadının e, adeti yani regl yani kanaması olmakta. Bu e, kanama başlamazdan önce o gonadal steroid yani yumurtalıklardan salgılanan hormonların tavan yapmasıyla e, hastanın e, psikososyal durumunun değişkenliği, ağrıya olan yanıtına bağlı olarak e, ağrısı hiç olmayan da olabiliyor ama çok şiddetli olan, hatta adet boyunca beş gün, yedi gün boyunca çok şiddetli ağrıyla hayatı zindana dönen bir kadın hasta grubu var. Şimdi ağrısı hafif olup işte birinci günden başlamadan bir gün önce başlayan ve hemen başladığında rahatlayan insanlar bizim hedef kitlemiz değil. Onlar zaten normal popülasyon. Bu premenstruel sendrom bu kadınların yüzde seksenini etkiliyor. Ama bunların bir yüzde beşi var ki cehennem ağrısı, cehennem azabı çekiyor. Çok şiddetli ağrılar oluyor. Dolayısıyla bizim hedef kitlemiz dediğim bu tedavi edilmesi gereken grup da bu zaten. Dolayısıyla da Bu grupta bu kadınlar e, topluma karışmıyor. O dönem geldiğinde, o periyot zamanı geldiğinde e, kendi kabuklarına çekilip kimseyle konuşmuyorlar, hiçbir şey yapmak istemiyorlar, şiddetli sancı çekiyorlar ve gerçekten sosyal, hem psiko hem sosyal bir bozukluğa doğru gidiyor. Yani psikososyal bir depresyona doğru gidiyor. İşte bu hedef kitlede e, bu hastaların gerçekten e, ilaçları, genellikle doğum kontrol hapları kullanılıyor bunun için ama doğum kontrol hapının sağladığı e, adet sizin adetiniz değil, biliyorsunuz ki o ilaç sayesinde adet oluyorsunuz. E, bunun hem e, normal doğal koşullarıyla adetinizde olup hem ağrınızın olmamasının bir imkanı var mı? Evet, imkanı var. Gerçekten de var. Şimdi moleküler açıdan baktığımızda klasik tıpta ne demiştim? E, bunun sebebi e, gonadal steroidler, yani yumurtalıklardan işte salgılanan sizin hormonlarınızın, hormonlarınıza vücudunuzun verdiği tepki. Bu aslında ağrıyı belirliyor ve işte depresif durumunuzu belirliyor. Ya da o an sinirli oluyorsunuz, işte hayata bakışınız değişiyor birden, çok agresif olabiliyorsunuz, çok ağrılı olabiliyorsunuz. Dolayısıyla bu ağrı kısmında e, bu klasik tıpta, modern tıpta böyle açıklanıyor. Peki enerji tıbbında aslında konunun özü ne? Enerji tıbbında konunun özü e, uterus, yani e, rahimi besleyen enerji ya da e, rahime gelen ışık, o enerji hem böbrekten, aslı böbrek enerjisinden, dolaylı olarak da karaciğer enerjisi üzerinden geliyor. Karaciğerin kanı tutması nedeniyle e, rahimin kanlanamaması, aslında enerjetik olarak söylüyorum, kanlanamaması nedeniyle e, orada bir çi akımının olmaması veya birikmesi şiddetli ağrıya neden oluyor. Bu bazen aşırı kanamayla ortaya çıkabildiği gibi bazen normal kanamayla da ortaya çıkabiliyor ama asıl sorun oradaki böbrek ve karaciğer enerjisinin e, normal sağlıklı bir şekilde dolaşamamasından kaynaklanıyor. Peki bunlarda doğum kontrol hapı vermek yerine ne yapabiliriz doktor? E, doğum kontrol hapı alarak o bizim Frankenstein hormonu dediğimiz sentetik e, hormon vermek yerine sizin normal adetinizi hem sağlayıp hem ağrınızı geçirecek iki tane yönetim var. Birisi gerçekten çok ciddi sonuçları olan akupunktur. İnanılmaz sonuçları var ve bir daha böyle bir şikayetiniz olmuyor. Eğer adet düzensizliğiniz varsa o da aslında düzene giriyor. İnanılmaz iyi sonuçları var. Dolayısıyla e, Gerçi ülkemizde akupunkturun e, çok kötü bir namı var maalesef. Çünkü bunu da yine kendi meslektaşlarımız tarafından yapılmış olmakla beraber işte sadece e, e, zayıflama ya da sigara bırakmayla ilgili yapılmış, tüketilmiş, cevap alınamayınca da tukaka yapılmış. Hayır. Akupunktur tedavisi inanılmaz hastalık, yani aklınıza gelebilecek birçok hastalıkta inanılmaz sonuçlar veriyor. Bunlardan bir tanesi de işte bu regl ağrıları, işte adet sancıları, premenstrüel sendrom gibi hastalıklarda e, kullanıyoruz. E, bir diğer tedavimiz ise nöral tedavi. Nöral terapi de oldukça iyi sonuçlar verir. E, yardımcı tedavi olarak ise ozon tedavisi, çünkü hücresel yenilenme, rejenerasyonu en iyi destekleyen, en çok rejenerasyona sebep olan, yani oksijenasyona, yani hücre yenilenmesine neden olan tedavi de ozon tedavisidir. Dolayısıyla birinci sırada akupunktur tedavisi, ikinci sırada nöral tedavi, üçüncü sırada ozon tedavisiyle bu işi yapan uzman ehil ellerde sizin ne regl ağrınız kalır, ne işte premenstrüel sendrom ya da adet düzensizliğiniz kalır. Dolayısıyla e, bu videoda da e, adet düzensizliğinin ya da adet sancılarının artık tarihe karışacağını da bilmiş olun. Hepinize sağlıklı, güzel günler dilerim.
Pan five.